Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün size Türkiye'nin en sık tercih edilen akıllı saatlerinden biri olan Huawei GT4 modelini tanıtacağım. Bu saati almamızın aslında birçok nedeni var. İşte biz bugün bu videoda bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğiz. Türkiye'de ilk bu özelliklerden bahseden biz olacağız. O zaman hadi vakit kaybetmeden kutu açılımına geçelim.
Şöyle direkt bizi saat karşılıyor. Beni de zaten ekranda görüyorsunuz. Ekranın çok net olduğunu da buradan anlayabiliyoruz zaten. Şöyle hemen saatimizi çıkaralım ama incelemeden kenara koyalım. Ve bakalım kutumuzun içerisinden başka ne çıkıyor. Hemen şöyle sol taraftaki yeri açtığım zaman manyetik şarj bölümüyle şarj kablomuz çıkıyor. Şöyle diğer bölmeye baktığımız zaman ise burada da yine çoğu kişinin okuyamadığı, okumadığı kartlarımız bulunuyor. Kullanım kılavuzlarımız bulunuyor. Şöyle iki tane garanti belgemiz falan çıkıyor bildiğiniz üzere. Bunları biz okumuyoruz. Direkt geçiyoruz. Çünkü biz saatin tüm detaylarını zaten biliyoruz. O yüzden bunlara bakmaya hiç gerek yok. Şöyle de kapatamadım. Hemen buradan aslında ben saatimize geçmek istiyorum. Saatimiz gördüğünüz üzere yanları paslanmaz çelik yapıdan oluşuyor. Bu sayede çok dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda çizilmeye ve aynı zamanda paslanmaya dirençli oluşu da farklı bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ekranımıza baktığımız zaman bizi AMOLED ekran karşılıyor. 60 Hz ekran desteği sunuyor. Aynı zamanda parlaklığını 1600 nite kadar arttırabiliyoruz. Hemen şuradan direkt parlaklığa da geçelim biz. Şöyle şuradaki döner başlıkla da istediğimiz gibi ekranı döndürebiliyoruz. Şöyle ekran ve parlaklığa girdiğimiz zaman parlaklık kısmından gördüğünüz üzere parlaklığımızı dilediğimiz gibi arttırabiliyoruz. Şöyle şuradaki döner şeyle beraber aşağı yukarı arttırabiliyoruz. Hemen alta girdiğim zaman ben sürekli parlaklıkla uğraşmayacağım diyorsanız eğer otomatik parlaklık özelliğini aktif edebiliyoruz. Aynı zamanda uyku modu, ekran açık gibi özellikleri de buradan opsiyonel olarak değiştirebiliyoruz. Tabi ayarlar kısmına girmeden önce ben size biraz daha saatin ilk başlangıç temasını anlatmak istiyorum. Şöyle üstüne basılı tuttuğumuz zaman bizim saat kadranlarımız. Zaten şunlar saati ilk aldığınız itibaren bizim saatimizde bulunan saat kadranlarından bir tanesi ve aynı zamanda biz de ayrıyeten saat kadranı yükleyebiliyoruz. Mesela şu an gördüğünüz ve benim de değiştirdiğim saat kadranlarını ben telefon üzerinden dilediğim gibi değiştirebiliyorum. O bölüme de az sonra geleceğiz zaten. Şöyle hemen saat kadranımızı seçelim ve yukarıdaki ayarlar bölümüne gidelim. Yukarıdan bildirim sekmesini ve kontrol panelini açtığımız zaman ise ayarlar kısmı, kilit ekranı kısmı Bunların hepsini detaylı detaylı gidelim bakalım. Kilit ekranından başlayalım. Kilit ekranına bastığımız zaman burada ekranımız kilitleniyor. Peki ekranımız kilitlendiği zaman ne oluyor? Mesela yüzme antrenmanı yapacaksınız ve denize girdiniz. O suyun ekrana dokunmasını engellemek için bu kilidi açıyorsunuz ve saatiniz antrenman modundayken hiçbir şekilde farklı farklı hareketlerden etkilenmiyor. Şöyle tekrardan bu döner paneli çektiğim zaman ekran kilidimiz açılıyor. Tekrardan ayarlar bölümüne geliyoruz. Buraya bastığımız zaman saatin içerisindeki suyu boşaltabiliyoruz. Zaten hazır suya da değinmişken aslında saatin su geçirmezlik özelliğinden de bahsetmek istiyorum. 5 ATM özelliği bulunuyor. Yani 30 ve 50 metre arası suya dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ekran açık özelliğine baktığım zaman da bizi Always on Display dediğimiz sürekli açık ekran karşılıyor. Bunları kullanım amaçlarınıza göre açıp kapatabilirsiniz. Alarm, telefon bulma, rahatsız etme modu, uyku modu gibi modlarımız ayrıyeten bulunuyor. Aynı zamanda el fenerimizin olduğunu söyleyebilirim. Şöyle de size aktif olarak göstereyim. Hemen çıkıyoruz. Buradan tekrardan kontrol panelimize geliyoruz. Ve aşağıda saatimiz gözüküyor. Solda telefon bağlı olup olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda üst bölümde de şarjımızı görebiliyorsunuz. Bu arada önceden belirtmek istiyorum. Bu saat bana dün geldi. Ve dün saat 12'yi 5 şarjım 62 idi. Güncellemeler yaptım. Oyunlar yükledim veya farklı programlar yükledim. Farklı sağlık modlarını denedim. Ve şu an 2 gün geçmesine rağmen şarjım %53 hala. Şöyle yukarıdan aşağıdan çektiğimiz zaman da bizi bildirimler sekmesi karşılıyor. En çok merak edilenlerden bir tanesi bildirimleri. Mesela bize WhatsApp üzerinden bir mesaj geldiği zaman bu bildirimler, bu mesajlar ne kadar uzun? Şöyle tekrardan basıyoruz ve gelen mesajların uzunluğu gerçekten övmeye değer açıkçası arkadaşlar. Bu tabi bildirim olduğu için, kendi bildirim olduğu için daha az gözüküyor ama WhatsApp mesajlarını denediğim zaman da çok uzun metrajlı mesajları da alabildiğimizi görebiliyoruz. Şöyle sola kaydıralım. Burada akıllı asistan bizi karşılıyor. Hava durumu ve aynı zamanda müzik kontrolünü bunun üzerinden yapabiliyoruz. Peki diyeceksiniz ki bir akıllı saatte ne kadar fazla ses olabilir, ses yüksekliği ne kadar olabilir diye düşünüyorsanız şimdi o sorunuzun cevabını da video ile beraber alıyor olacaksınız. Hemen Hande Yener'in Havaalanı şarkısını başlatıyorum. Müzik bölümümüze geldiğimiz zaman cihazın içerisinde bulunan müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth'la bağlandığınız telefonun içerisinde çalan müzikleri de istediğiniz ve dilediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle geldiğimiz zaman burada saatin içerisinde bulunan şarkıları görebiliyoruz. İstediğiniz, dilediğiniz gibi saate müzik yükleyebiliyorsunuz. Spotify olsun, YouTube Müzik olsun, YouTube gibi olsun platformlarda müzikleri istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Ama ben sürekli sıkça duyuyorum.
Kimse bu soruya cevap vermiyor. İşte Spotify'daki müziği kontrol edebiliyor muyuz falan diye. Evet arkadaşlar, benim biraz önce anlatımlarda gördüğünüz üzere istediğiniz gibi Spotify'da çalan müziği kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle sağdan sola kaydırdığım zaman da bize farklı farklı widgetler karşılıyor aslında. İşte spor modlarından tutun etkinliklere, aramaya, takvime ve müzik çalar gibi yine farklı farklı faaliyet alanına sahip şeyler bizi karşılıyor. Şurada da gördüğünüz üzere birçok cihazda bulunan sağlık yoncasını görebiliyoruz. Şöyle şu butona bastığımız zaman bizi ana menüye yönlendirirken şu aşağıdaki butona bastığımız zaman ise direkt bizi otomatik olarak antrenman moduna gönderiyor. Egzersizlerimizi buradan seçip yapabiliyoruz. Tabi bunları daha detaylı inceleyeceğiz ama önce bir ana menümüze bakalım. Ana menüde aslında bize farklı farklı alanlara sahip uygulamalar karşılıyor. En başta fener, mesajlar, favori kişilerimiz, hava durumu, telefonu bul, yükseklik ölçücü, uyku modu, müzik, kalp atışı, nabız ölçücü, egzersiz modları, haritalar, ayarlar. Yani burada şöyle de gördüğünüz üzere ve sizin de tahmin edeceğiniz üzere birçok uygulamamız bulunuyor. Ben bunların hepsini tek tek bahsetmeyeceğim. Zaten birçoğunu siz kendiniz tahmin edebiliyorsunuz. Şöyle ama saatin sevdiğim bir özelliği var, ondan bahsetmek istiyorum hemen burayı kapatmadan önce. Şöyle Google'a bastığımız zaman, şöyle yanlışlıkla bastım. Takvim özelliğine girdiğimiz zaman mesela siz Google takviminizde veya Samsung takviminde bir etkinlik belirlediniz ve bunun saat otomatik olarak oradaki etkinliğinizi hemen saate aktarıyor. Gün gün size önünüzde hangi etkinlik olduğunu gösteriyor. Ben bu özelliğe çok bayıldım çünkü yanımda kameramanım olan Fatih de var. Benim çok gezdiğimi biliyor. Şöyle tekrardan alarm modunda şurada görüyorsunuz aslında. Hani ya bahsedilecek o kadar çok şey var ki bunları artık isterseniz, dilerseniz farklı farklı videolarda da yine gösterebilirim ama saatin genel olarak yapısına baktığımız zaman menüde bizi böyle şeyler karşılıyor. Şöyle aslında egzersiz modundan bahsetmek istiyorum. Egzersiz modunu açtığımız zaman burada bizi akıllı koç karşılıyor. Yani yapay zeka destekli bir spor koçu karşılıyor. Ben mesela bunu denedim. Şöyle kurslar ve planlara giriyoruz. Burada bizi antrenman planları karşılıyor. Bakın bana diyor ki burada 10 kilometre antrenman planım var. Bu koşuyla ilgili bu arada. Ayın 11'inde antrenmanın başlanacak ve sen buradan planı görüntüleyebiliyorsun. Planda sana diyor ki ya pazartesi base period, yani daha sakin bir şekilde koşacaksın diyor. Easy run dediğimiz şey. İşte birinci hafta böyle. Ondan sonra birinci haftayı bitirdiğin zaman ikinci hafta açılıyor. O zaman işte diyor ki ikinci haftada daha hızlı koşacaksın. Onları hard run mesela diye belirliyor. Bunları siz kendiniz kurcalarsınız ama ben size şimdiden biraz spoiler vermiş gibi oldum. Şöyle spor modlarımıza baktığımız zaman koşusundan yürüyüşüne, yürüyüşünden bisikletine, triatlonuna, yüzmeye, ip atlamasına, dağ yürüyüşüne, kayağa kadar birçok spor modu bulunuyor. Zaten dediğim gibi bunları say say bitmez. Şöyle diğere bastığımız zaman farklı modlarda bizi karşılıyor. Özele bastığımız zaman da buradan yine ekleyip çıkarma yapabiliyoruz.
Şöyle egzersiz ayarlarına bastığımız zaman da buradan egzersiz isterseniz bize sesle komut verebiliyor. Tabii şu an Huawei'nin Türkçe desteği şu an karşılamıyor ama yakın tarihte bu da eklenecek. Konum servisini buradan görebiliyoruz. Egzersizleri otomatik olarak algıla seçeneği de bizi karşılıyor. Yani yürüyoruz mesela. Koşmaya başladık. Hemen diyor ki sen koşuyorsun. Sana koşu modunu açalım mı? Onu da kendisi otomatik olarak belirleyebiliyor. Buradan da dışarı çıktığımız zaman ayarlar kısmına girmek istiyorum açıkçası. Şöyle Bluetooth'tan buradan bizim kullanılabilir cihazlarımız çıkabiliyor. Diğer bağlantılara girdiğimiz zaman sağlık ve fitness aletlerine bağlanabiliyoruz. Aynı zamanda NFC özelliğini destekliyor. Saat kadranı ve başlangıç ekranına baktığımız zaman saat kadranlarını dediğim gibi şuradan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz şu saati basılı tutup da değiştirebiliyorsunuz ve ayarlar bölümünden de değiştirebiliyorsunuz. Sonra aktif bekleme bulunuyor. Yani sürekli ekran açık oluyor yine dediğimiz gibi. Şurada başlangıç ekranına geldiğimiz zaman hani diyorsanız ben ızgara şeklinde kullanmak istemiyorum, liste şeklinde kullanmak istiyorum. Uygulamaları liste şeklinde de görebiliyorsunuz. Yani şöyle biraz önceki uygulamaların liste şeklinde sıralanmış halini şu an ekranda görüyorsunuz. Tekrardan ayarlar kısmına geldiğimiz zaman özel kartlar bölmesi bulunuyor. Bunu da şu yanda ilk gördüğümüz şunları dilediğimiz gibi ekleyip değiştirebiliyoruz. Ekran ve parlaklıktan zaten ilk girişte bahsetmiştim. Sesler ve titreşimde zil sesi, egzersiz sesleri, titreşim ve birçok özelliği yine buradan aktif edebiliyoruz. Pin kodu ekleyebiliyoruz saatimize. İzinleri yönetebiliyoruz. Bildirimleri yönetebiliyoruz. Aşağı şuradaki düğmemizi hangi anlamda, hangi uygulamada kullanabileceğimizi dilediğimiz gibi belirleyebiliyoruz. İsterseniz müzikleri açar, kişileri açar veya nabız ölçeri açar gibi farklı farklı düğme olarak atayabiliyorsunuz. Kalp atış hızı verisi yayınları, sistem ve güncellemeleri de buradan saat üzerinden kontrol edebiliyoruz. Güncelleme varsa eğer buradan direkt algılıyor. Tabi biz bunlardan bahsettik. Peki bu akıllı saat bir cep telefonuna nasıl bağlanıyor? Hemen onu da göstereyim ama ondan önce ben favori saat kadranımı almak istiyorum. Şöyle kameraman arkadaşım da alırsa telefonla beraber. Telefonumuzu açtıktan sonra yapmamız gereken aslında birkaç işlem var. Bunlardan birisi Huawei sağlık uygulamasını indirmek. Eğer Samsung ve iPhone cihazı kullanıyorsanız bunu Google üzerinden edinebiliyorsunuz. Ama Huawei bir cihazı kullanıyorsanız direkt App Gallery üzerinden bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Bu eşleşirken ben aynı zamanda Huawei sağlık uygulamasından bahsetmek istiyorum biraz. Uygulamamız şöyle açılıyor. Cihazlar bölümüne geldiğimiz zaman burada cihaz ekle yazıyor. Buradan cihazımızı tarıyor. Şöyle gördüğünüz üzere burada bağlan butonu çıktı. Hemen direkt uygulama üzerinden saate bağlanabiliyoruz. Telefonumuzu da eşleştiriyoruz aynı zamanda.
Şöyle izin veriyoruz. Eşleşme başarılı olarak zaten bize bildirim geldi ve saatimiz eşleşti. Buradan güncellemelerinden tutun birçok ayarını kendimiz kontrol edebiliyoruz. Şöyle aslında saat menümüz geliyor. Telefonu saati aslında şöyle bırakıp size biraz da Huawei sağlık uygulamasını göstermek istiyorum. Arkadaşım da şöyle yakınlaştırırsa ekranımı. Şimdi burada aslında saatimizle ilgili tüm işlemleri yapabiliyoruz. Saat kadranlarımızı dilediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Ve hani ben ne kadar olduğunu bilmiyorum ama şu free'ye bastığımız zaman, yani ücretsiz kısmına bastığımız zaman buradan kaydır kaydır bitmiyor. Belki 5000, belki de 10.000 tane burada saat kadranımız bulunuyor. Ve hepsi birbirinden güzel. Hangisini seçeceğimi gerçekten ben de bilmiyorum. Şöyle geri geldiğim zaman ücretli de alabilirsiniz dilerseniz. Şöyle sağlık izleme bölümüne geldiğimiz zaman burada otomatik stres testi, sürekli kalp atışı izleme, Huawei True Sleep, otomatik kandaki oksijen değerini ölçebiliyoruz. Deri sıcaklığı, yani ateş ölçümü, nefes farkındalığı gibi özellikleri buradan dilediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Ama tabi burada ince bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer bu özellikleri açarsanız saatinizin şarjı doğal olarak daha hızlı gidecektir. Müzik kısmına geldiğimiz zaman buradan saatimize dilediğimiz gibi müzik yükleyebiliyoruz direkt cihazımız üzerinden. Şöyle buradaki şarkıları ekleyebiliyoruz. Şu an ben yükledim, sildiğim için gözükmüyor bende. App Gallery kısmına geldiğimiz zaman burada saati yükleyebileceğimiz uygulamalar gözüküyor. Hemen şöyle göstereyim. Zaten benim biraz önce saatte bulunan uygulamaları da burada göreceksiniz. Mesela hesap makinesi veya haritalar uygulaması gibi. Siz buradan dilediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Bu arada müzik ve uygulama kısmından bahsederken saatin hafızasından da bahsetmek istiyorum. 64 GB değil maalesef. 64 GB olsa iyi olurdu. 32 GB bize hafıza desteği sunuyor saatimiz. Şurada bildirimler kısmına geldiğimiz zaman şöyle burada saatte hangi bildirimleri almamız gerektiğini belirleyebiliyoruz. İsterseniz bu uygulamaları kısıtlayabilirsiniz. İsterseniz hepsini açabilirsiniz. Telefonunuzda hangi uygulamadan bildirim geliyorsa bunları direkt saatiniz üzerinden alabiliyorsunuz. Bu özelliği de gerçekten şahane. Cihaz bulma özelliği var. Bunu deneyelim ya. Bunu deneyelim değil mi? Şöyle sesini de hem de görmüş olacaksınız. Şöyle geliyorsunuz. Telefonu bul özelliğini açacağım hemen. Bastığımız zaman telefonumuzdan şu an bir ses geliyor.
I'm here.
Evet, gördüğünüz üzere I am here diyor, yani ben buradayım diyor açıkçası telefonumuz. Bu şekilde de cihazımızı akıllı saat üzerinden bulabiliyoruz. Alarm özelliği var, hava durumu, favori kişiler, hızlı yanıtlar var. Ve birçok videoda, belki hiçbir videoda bu özellikten bahsedilmiyor. Huawei'de bir mesaj geldiği zaman WhatsApp üzerinden veya normal mesajlar üzerinden mesaj geldiği vakit Buradan kendimiz bu yanıtları değiştirebiliyoruz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela Caner'e abone ol yazabilirsiniz veya farklı bir şey de yazabilirsiniz. Direkt mesajlara bu yanıtı gönderebiliyorsunuz. Siz zaten günlük hayatınızda ne çok mesaj atıyorsanız bunu zaten buraya eklediğiniz zaman gerçekten normal günlük hayatınızda da size fazlaca katkı sağlayacağını söyleyebilirim. Saat bağlantı koruması var. Burada da telefonumuzda yapmamız gereken ayarlardan bahsediyor. Uygulamanın sürekli aktif olması lazım ki saatle bir şekilde bağlantısı kopmasın arkadaşlar. Ya genel olarak bahsedeceğim şeyler bu kadar. Ama onun öncesinde saatimiz ayrıyeten bize ne sunuyor? Biraz teknik bilgilerden bahsetmek istiyorum açıkçası. Şöyle tekrar ayarlarımıza gelip şu başlangıç ekranını gerçekten değiştirmem lazım. Menü bana çok tuhaf geliyor çünkü böyle ekrana. Şöyle olduğu zaman tabii daha farklı bir hissiyat veriyor. Şu an ekranda görüyorsunuz gerek şık tasarımıyla gerek de spor moduyla gerçekten bize çok konfor verdiğini söyleyebilirim. Şöyle hemen şeyine baktığımız zaman ise kayışına baktığımız zaman Huawei Watch GT yazısını görebiliyoruz. Şurada da yeni bir Huawei işlemesi var. Kordonumuz polyester kauçuk olarak bize geliyor. Sıcak havalarda veya soğuk havalarda şişme yapmıyor. Herhangi bir esneklik gibi bir şey ile karşılaşmıyor. Şöyle detayları da görüyorsunuz. Bu çıkıntıya baktığımız zaman aslında şu üstteki metal kısım camın üstünde oluyor. Yani direkt cam dışarı vurulmamış oluyor. Bu sayede de camı kısmen koruduğumuzu söyleyebilirim. Şöyle arama yapabiliyoruz. Aramadaki ama aramayı manuel yapamıyoruz. Direkt mesela kişilerimizden yapabiliyoruz. Ama ben şu an girmek istemiyorum çünkü ailemin numaraları burada yer alıyor aslında. Siz oradan telefondan eklediğiniz kişileri buradan basıp direkt arayabiliyorsunuz. Şöyle ben aslında saati koluma takmak istiyorum. Sizin de daha fazla, daha detaylı görebileceğiniz gibi. Sağlık verilerini ne kadar doğru ölçüyor veya ölçüyor mu, etkin ölçüyor mu onlara bakacağız. Hemen ilk önce herkesin merak ettiği nabız ölçümünden bakalım. Gerçek zamanlı olarak nabzımızı saat ölçebiliyor. Yani biz bu uygulamaya girsek de girmesek de her halükarda nabzımızı gerçek zamanlı olarak ölçüyor. Şurada gördüğünüz üzere 85 yazıyor benim. Burada ortalamasını falan belirliyor. En düşük hangisi, en yüksek kaça çıktı gibi etkenleri de belirliyor. Şöyle aşağı geldiğimiz zaman dinlenme nabzımızı belirliyor. Yani normalde otururken, uyurken nabzımız kaç oluyor onu da belirleyebiliyor. Bundan sonra şöyle aşağı kısmına indiğimiz zaman bizi başka şurada nefes egzersizleri gibi özellikleri de deniyor ve aynı zamanda ölçebiliyor. Burada nefesimizi işte belirtildiği gibi alıp vermemiz gerekiyor. Vermek gibi, yani bunları siz zaten kendiniz yaparsınız. Şu an bunu videoda göstermek pek mümkün değil. Şöyle kandaki oksijen ölçümünü yapabiliyoruz. Şöyle sizinle de canlı olarak yapalım.
Şöyle gördüğünüz üzere kalp atış hızımız 77 iken kandaki oksijen oranımız ise %97 olarak çıktı. Şöyle aşağıda da görebiliyorsunuz, yani 70'in altı mesela kırmızı, yani daha kötü olduğunu söylüyor. 90'dan yukarısı iyi olduğunu gösteriyor. Şöyle tekrardan biz geri gelelim. Burada kalori ölçümümüzü yapabiliyoruz. Uygulamadan mesela belirliyoruz ki işte bizim 70 kilo almamız, işte 10 kilo almamız lazım, 70 kilo almamız lazım gibi şeyleri belirliyoruz. Burada kilo almamıza göre kaç kalori kullanmamız gerektiğini, bunların hepsini buraya giriyoruz. Saati gözüküyor. Şuradan deri sıcaklığımızı görebiliyoruz. Burada da ölçüyor. Şu an 32 derece olduğunu görebiliyoruz. Derimizin sıcaklığının. Tabi bu özelliklerden bahsederken ayrıyeten şarj kısmından da bahsetmek istiyorum. Bu özelliklerimiz, şu an size gösterdiğimiz özelliklerin hepsini aktif olarak açık bırakırsanız, yani gerçek zamanlı olarak bunlar ölçüm yaparsa şarjınız dolayısıyla daha az bitecektir. Bu özelliklerin hepsi açıkken saatimizin şarjı yaklaşık 7 gün gidiyor. Ama benim bu saatin en sevdiğim özelliklerinden biri olan normal kullanımda şarjın 14 gün gitmesi gerçekten bu saati tercih edilebilir bir saatlerden birisi yapıyor açıkçası. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şöyle zamanlayıcılar bizi karşılıyor. Burada yine sağlık yoncaları bizi karşılıyor. Şöyle ben size göstermek için girmemiştim. Şöyle onaylıyoruz bunları. Burada senkronize ediliyor. Antrenman görevleri, hedefleri, kalori gibi şeylerimizi burada görebiliyoruz. Pusulamız zaten var. Burada kalibre edip kullanabiliyoruz. Ayrıyeten burada uyku modu var. Bunları da yine size göstermiş olayım. Bu uyku modundan biraz doktor değilim ama biraz detaylı olarak bahsetmek istiyorum açıkçası. Mesela saati kolunuzdayken uyuyabiliyorsunuz. Çünkü 14 gün gibi bir süre var karşımızda şarj süresi. 14 gün boyunca dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta 22 güne bile çıkmış olan insanları görebiliyorum. Tabi siz özellikleri ne kadar kısıtlarsanız saatin şarjı o kadar çok gidecektir. Ama normal kullanımda 7 ile 14 gün arası olduğunu söyleyebiliriz. Uyku modundan biraz bahsedecek olursam aslında arkadaşlar, uykuya giriyorsunuz mesela. O derin uyku. Sonra rüya gördüğümüz bir uyku çeşidi vardır. REM uykusu. Mesela REM uykusunu buradan ölçebiliyorsunuz. Yani birçok şeyi buradan ölçebiliyorsunuz aslında. Bunu hatta doktorlar bile test etmiş. En doğru gerek nabız atışında gerek uykuda kandaki oksijen değerleri gibi ölçümlerde bile Huawei'nin ilk sırada olduğunu görebilirsiniz. Apple, Samsung gibi markaları da solladığını aynı zamanda söyleyebilirim bu konuda. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ben Huawei GT4 modelini almışsam eğer gerçekten kaliteli bir saat almışımdır. Uzun vadede sürekli olarak kullanabileceğim bir saat çünkü. Ben aynı zamanda uzun mesafe koşucusu olduğum için spor modu da benim için gerçekten önemli. Spor modu testimize geçelim.
Şu an spor modundayız. Koşu modumuzu nasıl aktif edebiliriz? Telefonumuzu nasıl aktarabiliriz gibi unsurlardan da bahsedeceğim. Şöyle hemen buraya girmeden aslında şöyle alttaki butona basarak spor modunu aktif edebiliyoruz. Buradan ne yapacaksak o egzersizi seçiyoruz ve şöyle giriyoruz. Burada direkt GPS bir arama yapıyor aslında. GPS bulunduktan sonra direkt koşumuza başlayabiliyoruz. Şu an GPS aramasındayız. Hızlıca bulması gerekiyor. Hemen nabzımız zaten şu an buraya geldi. Gerçek zamanlı olarak nabzımızı kontrol edebiliyoruz. Evet, şu an gördüğünüz üzere GPS onaylandı. Hemen şuna basıp koşumuza başlayalım. Şimdi hemen şurada detayları görüyoruz zaten. Bu butona basıp duraklatıyoruz ve hemen ardından antrenmanımızı bitiriyoruz. Şöyle antrenmanımızın detaylarını, hangi tempoyla koştuğumuzu da görebiliyoruz. Ben biraz da koştuğum için şu an nefes nefes kaldığımı söyleyebilirim. Hemen buradan bastığımız zaman ana menüye dönüyor.
Biraz önce Huawei GT4'ün tüm özelliklerinden bahsettik. Hatta bunlarla da kalmayıp spor modunu bile test ettik. Saati ben aldım. Herkese tavsiye ediyorum. Tabi saat alırken kullanım amaçlarınıza, marka algınıza göre de farklı farklı şekillendirebilirsiniz. Ama ben bugün Huawei GT4'ten yanayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.